Ne kadar güçlü ve kalabalık görünürsek pazarlık sırasında o kadar zayıf hissedecekler kendilerini.
Pazarlık sırasında mı?
Ben birazdan pazarlık için içeri girmeyi düşünüyorum da başkomiserim.
Ama bu çok tehlikeli. Buna asla izin veremem. Hayır hayır, buna asla izin veremem.
Merak etmeyin. Pazarlık sırasında bizden isteyebileceği en büyük şey zaten elimizde.
Bizden isteyebileceği en büyük şey zaten elimizde mi?
Kürşat'ın kızı şef. Kürşat'ın kızı şu anda burada yanımızda.
Ne?
Ve büyük bir ihtimalle Kürşat kızının hala Gülsüm'ün elinde olduğunu sanıyor.
Bankayı da Gülsüm'ün istediği fidyeyi bulabilmek için. Kızını Gülsüm'den geri alabilmek için soymaya kalktı büyük bir ihtimalle.
Durun bir dakika. Beş dakikada kafamı döndürdünüz yine. Acaba hiç çıkmasa mıydım şu hastaneden?
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Yavaş yavaş yürüyün. Arkadaşlarımız sizi alacaklar.
Baba ne yapıyorsun?
Memoli bekle. Memoli!
Baba ne yapıyorsun? Baba nereye gidiyorsun oğlum?
Memoli!
Sakin olun, sakin olun. Cem, hanımefendiyi bir an evvel ambulansa. Hadi Cem.
Evet merkez, biri daha bırakıldı.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ne olur bana bir bardak su verir misiniz?
Tabii, su ver.
Su.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ olun.
Kendinizi iyi hissediyorsanız size birkaç soru sormak zorundayız.
Ben iyiyim. Merak etmeyin.
İzin verir misiniz başkomiserim?
Tamam.
Şef.
Olanlara bakar mısınız?
Bize içerideki durumu anlatır mısınız?
Hı hı.
İçeride hiç yaralı var mı? Sizi niye bıraktılar? Sizden sonra başkalarını da salacaklar mı? Kaç kişiler? Bizden ne istiyorlar?
Baba.
Memoli'yi istiyorlar.
Ben dedim size.
Eğer Memoli yarım saat içinde buraya gelip içeriye telefon etmezse her on dakikada bir bir rehineyi vuracaklarmış.
Allah kahretsin.
Ben biliyordum, ben biliyordum bugün hastaneden çıkmak için çok kötü bir gün.
Baba ne yapacağız şimdi?
Madem Kürşat Efendi Memoli'yi istiyor, biz de ona Memoli'yi vereceğiz.
Ne?
Başkomiserim, bundan sonra görüşmeleri benim yapmama izin verir misiniz?
Kemal Bey.
Yine öyle dondurmacı palyaço kılığına falan girmek yok ama.
Dondurmacı kılığına mı?
Ben alıştım, siz de alışırsınız.
Hadi Cem.
Alışırsınız, korkmayın.
Müsaade.
Başak, Derya!
Abla, nasıl oldu bu böyle?
Dön bakayım. Benim böyle bir elbisem mi varmış sahiden?
Vallahi senin dolabında buldum abla.
Siz şimdi yarın akşam tam olarak nereye gidiyorsunuz?
Şey, Deryaların evine gidiyoruz abla. Cem, Derya'nın babasının önünde görücüye çıkarken biz de Memoli ile nişanlı taklidi yapıp onlara böyle güzel bir örnek olacakmışız.
<laughs> Nişanlı taklidi mi yapacaksınız?
Hı?
Onun yerine aşık taklidi yapsanız daha inandırıcı olmaz mı?
<laughs> Aşık taklidi mi?
O zaman taklit yapmanıza bile gerek kalmaz diye düşünüyorum.
Ne? <laughs>
<laughs> Dön bakayım şöyle bir. Kıpırdama.
Olmaz, bunun boyu çok uzun. Evde bir akşam yemeği için de çok fazla zaten bu.
O zaman ne giyeceğim ben yarın akşam?
Başka bir şey bakayım ben sana dolaptan.
Yok abla, ben hepsini denedim ya. En olur gibi duranı buydu yani.
En olur gibi duranı buysa gerçekten de durum biraz ümitsiz demektir.
Ya abla ya, bu şehirli olma işi ne zor işmiş ya.
Şehirli olma işi mi?
Ya tabii ya, baloya giderken ayrı bir kıyafet düşün. Yemeğe ayrı kıyafet. Polislerin yerinden eve gelirken polis üniforması giyiyorsun. E ben artık çok yoruldum vallahi bu şehirli olma işinden.
Ee, Memoli'ye kendini aşık etmek o kadar kolay değil tabii, değil mi?
Ha?
Siz ilk polis balosunda dans ederken anlamıştım ben zaten çok büyük bir aşkın başladığını.
Ha, baloda biz dans ederken mi?
Yanılıyor muyum? Evet.
Ha.
Hep beraber böyle komşularla ne güzel bir tuvalet dikmiştik sana, hatırlıyor musun?
Ha. Bu konuşma çok kötü bir yere gidiyor abla. Ben en iyisi sana bir çay koyayım.
Gel buraya bakalım, otur şuraya. Evet. Kapat gözünü. Kapat gözünü, sana bir şey göstereceğim.
Aa, gözlerim kapalıyken ben nasıl göreceğim bana ne göstereceğini abla? Sen de bazen bir tuhaf oluyorsun ha.
Sen kapat yine de. O zaman anlayacaksın ne demek istediğimi.
Tamam.
Kapat dedik. <laughs>
Kapadım, kapadım.
Evet. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Emin misin?
Her yer karanlık işte abla, hiçbir şey görmüyorum.
Hiçbir şey de duymuyor musun?
Yo.
At last, my love has come along. My lonely days are over. And life is like a song. Oh, yeah, yeah, at last. The skies above are blue.
Ee, anlat bakalım Zeynep, neler gördün?
My heart was wrapped up in clover.
Hadi, hadi çevirsene şu numarayı.
Evet, aferin çocuklar. Numarayı bulduk.
Hadi Memoli. Hadi. Hadi. Hadi.
Biraz daha kahve ister misiniz?
Hı?
Kahve.
Kahve mi?
İkinci bardak biraz bende çarpıntı yapıyor da ondan şey yapmıyorum. <laughs>
Bağlandı, aç.
Yusuf, gözünü dört aç.
Tamam abi.
Hey, açsana şu telefonu.
Pardon, ben mi açacaktım?
Kim açacak peki?
Pardon. Alo, buyurun.
Alo.
Alo.
Başak, bu numaranın doğru olduğuna emin misin?
Ne?
Kadının biri buyurun falan diyor, duymuyor musun?
Bana bu numarayı verdiler.
Alo.
Alo.
Ben Kürşat'la görüşmek için aramıştım. Şu anda yanınızda mı kendisi?
Bir saniye bakayım.
Ne?
Alo. Kim arıyordu acaba?
Ne?
Memoli, ne oluyor?
Kadın kim arıyor diye soruyor ya.
Ne?
Kürşat sekreteriyle beraber soyuyor herhalde bankayı. Alo, ben Memoli.
Ah merhaba Memoli Bey. E, Kürşat Bey dediniz değil mi? Bir saniye, hemen Kürşat Bey'i bağlıyorum ben. Ah.
Bana Memoli Bey dedi, Kürşat Bey'i bağlıyorum dedi.
Merhaba Memoli. Çok uzun zaman oldu öyle değil mi?
Bize hiç öyle gelmedi nedense. Çok sıkıntıda olduğunda zaman bir türlü geçmez derler ya. Ondan sana böyle zaman çok yavaş gelmiştir Kürşat Efendi. Ha?
Ah!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu ya?
Alo!
Ne oldu?
Alo!
Sakin olun.
Alo!
Sakin olun. Herkes pozisyonlarını korusun.
Başak hat mı kesildi bir bak.
Herkes sakin olsun.
Alo! Alo!
Bu akıl sözleri sadece buradakilerin ve senin ipini çekmeye yarar biliyorsun değil mi Memoli?
Ne istiyorsun Kürşat?
Buradan çıkıp gitmek istiyorum. Ha, paralarımı da yanıma alıp tabii.
Böyle bir şeye izin veremeyiz Kürşat Efendi. O bankadan sadece elleriniz havada çıkmanıza izin verebiliriz.
İyi düşün Memoli.
Bence asıl sen iyi düşün Kürşat Efendi.
Alo. Alo. Alo!
Memoli ne yaptın sen oğlum?
Merak etme şef, sadece biraz aklıyla oynuyorum.
Ya içerideki rehinelere bir şey yapmaya kalkarsa?
Bunun aynı zamanda kendi sonu olacağını çok iyi biliyor. Pazarlığa daha yeni başladık. Bu kadar erken bir delilik yapmayacaktır. Biraz bekleyelim, sonra yine ararız.
Abi ne oldu?
Telefonu yüzüme kapattı.
Allah kahretsin.
Yüzüme kapattı. Kapattı.
Kahvenizi getirmiştim.
Ha?
Kahvenizi getirmiştim.
Hakan dur! Hakan dur, ne yapıyorsun?
Memoli'ye biraz Kürşat'ın kim olduğunu hatırlatalım bari.
Aman Allah'ım Hakan yapma! Yalvarırım yapma!
Sen sus kadın, karışma!
Dön dön dön.
Kusura bakma güzelim.
Alo? Bir saniye, ki kim arıyor acaba?
Ver şunu be. Alo.
Alo.
Tam zamanında aradım biliyor musun Memoli? Yani birkaç saniye daha geç kalsaydın... rehinelerden birini yine kapının önünden alacaktın. Ama bu defa ölü olarak.
Eh, madem pazarlık edeceğiz bu durumda bunu yüz yüze yapmalıyız.
Yüz yüze mi?
Evet, yüz yüze.
Memoli, aklını mı kaçırdın sen?
Bana güven şef, bir bildiğim var.
Eminim vardır. Keşke yarın çıksaydım şu hastaneden.
Tamam, tamam şef, sakin ol.
Peki nasıl olacak bu yüz yüze görüşme?
Ben oraya senin yanına geleceğim. Silahsız.
Ve ellerin havada.
Ve ellerim havada.
Bu çok kötü bir plan, bu çok kötü bir plan.
Tam bizim Memoli'ye göre bir plan yani.
Tamam. Seni bekliyorum. Ama en ufak bir oyun oynamaya kalkarsan... önce seni, sonra buradaki bütün rehineleri öldürürüm, anlıyor musun beni?
Birazdan görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Memoli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.